Darıldım darıldım ben sana canım, böyle olacak.
İskenderun Belediyesi 19 Mayıs 1. Gençlik Festivali Uğur Aslan'ın muhteşem konseriyle sona erdi. Depremin yaralarının sarıldığı İskenderun'da belediye tarafından düzenlenen 19 Mayıs 1. Gençlik Festivali'nde vatandaşlar doyasıya eğlendi. Uzun süredir konser yaşanmayan İskenderun'da festival vatandaşlara moral oldu.
Ben feleğin tekerine.
İskenderun Teknik Üniversitesi kampüsünde Hataylı başarılı sanatçı Uğur Aslan vatandaşlara unutulmaz anlar yaşattı.
Dön bir yolda kendine sor. Bunun adını, yıkın adamı, vur dünyanın çarkını. Oynamakta ne olursa olsun. Deli kanlı usta, haydi bakalım.
Konserde konuşma yapan İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez gençlere seslenerek "Umudumuz sizsiniz ve biz de sizlerin umudu olmaya devam edeceğiz. 19 Mayıs Gençlik Bayramınız kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum" dedi.
Kral gelsene ya. Başkanımızı bir alkışlasanıza. Adam gencecik ya. Böyle bir şey olur mu ya? Çok terledim.
Eyvallah, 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 eyvallah. En büyük sizsiniz. En büyük sizsiniz. Gençler ve kendini genç hissedenler. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Sizler bizim umudumuzsunuz ve bizler de sizin umudunuz olmaya devam edeceğiz. Sizi seviyoruz. Lütfen eğlenin. Lütfen eğlenin. Lütfen eğlenin.
Sanatçı Uğur Aslan'ın esprileriyle zaman zaman gülümsettiği gecede unutulmaz bir konser yaşandı.
Yaylanın çimenine, o yaylanın çimenine, kuzu yayılır kuzu, kuzu yayılır kuzu. Bizim oğlan aşıktır. Bizim oğlan aşıktır. Dilo dilo yaylalar.
Konseri vatandaşların arasında şarkılara eşlik ederek izleyen Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, İskenderun'da sponsorların destekleriyle yapılan bir konserin devam edeceğini söyledi.
Ya sen çıksana gençlerin arasından, gel şuraya. Sen başkan oldun baş. Ortalığı karıştırıyor adamlar. Böyle bir şey olur mu ya? Kara kuzu ne yapıyorsun lan? Son iki şarkı. Tamam. Eller kaynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Allah'ım benim de oynayasım varmış ya lan. Gönüller olmasaydı, sevdan olmasaydı da, gönüller olmasaydı, dünya neye yarardı da, güzeli olmasaydı, dünya neye yarardı da, güzeli olmasaydı. El mueyyeti, raş muleyye, cısra habib kesip, dost ricleyye. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkım. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Yaşadığımız kederle acıyla yeterince sınandık. Allah bir daha sınamasın. Bizim başımıza geleni Allah kimseyle sınamasın. Allah düşmanımızın başına vermesin. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. 5+1 X-Large. Allah'a ısmarladık can memleketim, canım memleketim. Hakkınızı helal edin. Kurban olsunlar.